Selamlar arkadaşlar. Sifu'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde bir dövüş ustasıyla oynadık. Ustasını öldürdü. O sırada dolapta bir çocuk çıktı. O çocuk da bu. Bu bizim karakter. Sifu. Şurada ne varmış? Şimdi ilk prologu atlattık. He, bu bizim beceri ağacımız. Tamam, beceri ağacı. Daha yaşımız 20. Daha bebeğiz. Burada ne gösteriyor? Buralarda bakalım. Bunlar da bulduğumuz ipuçları. Tamam. Toplanabilir şeyler var. Anladık. Onun dışında tekrar Q'ya basalım. Fajar Botanist. O gece boğazımı kesen oydu. Listemdeki ilk sırada yer alıyor. He, bizi öldürdü ya bu botanist. Botanist olarak bir çeteye karışmış ve depodan hiç ayrılmıyor. Anladım, tamam. Tamam, hedefimizi de bulduk. Şimdi şu neymiş? Bunları bir öğrenelim. Ha, burası çalışma mekanımız. Anladım, tamam. Eğitimi tamamla, enter. Tamam, eğitimmiş burası da. Evet, botanist lan ne bedanisti. Onun bir aklını alacağız da arkadaşlar, önce güçlenmemiz gerek. Varoşlar. Başlayalım. Bakalım. Her neyse yani aynı karar. Bu arada arkadaşlar bu oyunumuz Twitch yayınımız esnasında oynanıyor. Sizi de bekleriz yayınlarımızı. Çok eğlenceli oluyor. Güzel. Arkadaşlarla sohbet, muhabbet. Ha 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 hi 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 gidiyoruz. Evet, varoşlar. Bu ne? İki neymiş?
They've blocked the entrance to the warehouse. Need to find another way inside.
Anladım. Başka bir yol bulmamız gerek. Burayı kırak.
Get lost. Nothing here for you.
Hayırdır lan?
I warned you, asshole.
Sen kime şekil yapıyorsun lan Gobel? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Ça ça ça. Tamam, burayı dövdük. Güzel. Artık oyunu kapatabiliriz. <laughs> Şaka şaka. Aha, burada bir şey var. Varoşlar biraz sıkıntılı.
Şu üst katına bakalım. Önce bu binayı bir araştıralım.
Hey, how'd you get in here?
Hayırdır lan? Hayırdır? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Geber lan. Şimdi teklileri güzel öldürüyoruz.
What you doing in here, pal?
Teklilerde sıkıntı yok arkadaşlar. Adamlar tek geldiği zaman hiçbir problemimiz yok. Buralara bir bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Mutfakta birileri var mı? Abi her yerini incik pincik tarayacağız. Şurada bir iki gösterdi. Odaya girdik, iki şeyi çıktı, basamadık o sırada. Abi zırt diye çıkıyorsun ama ya. Böyle olmaz ki. Toplanabilir bir şey yok galiba. Ben toplanabilir şeyler var sanıyorum burada da. Tamam, burada bir şey yok. Aha. Bunu alalım elimize lan. Vururuz birilerinin kafasına. Üst kata çıkalım. Buradan dışarıya çıkarız ya. Aha. Abi normalde onu vurduğum zaman adamı aha karşılık veriyor. Tamam, burada XP falan alıyoruz. Buralarda bir şey yok. Bir üst kata daha çıkalım.
Come into our place?
Aha, ikili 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 ikili. İkili saldırı. Bunda ya iki kişi var ikili derken.
I can make it. Just need a run.
Aynen. Bunu başarabilirim. Rakı aldı, güzel. Oha oğlum bir yere atladık. Eyvah.
Only a fool would come.
Şu öteki lavuk gelmedi. Ay kafamı şişe. Arada kaldık. Arada kaldık. Arada kaldık. Arada kaldık.
Oh, man.
Hayırdır oğlum? Toplanabilir bir şey. Toplanabilir bir şey. Morsis. Morsis neymiş lan? Burada bir uyuşturucu. Aa. Vay.
Şişe alayım da kafalarına atarım.
Open it! Open up!
Allah! Çok kalabalıksınız.
Don't make me bust this damn door down! Check the...
Niye böyle dövüşüyoruz? Ablacım ama olmadı. Ama kafama... Evet. Bir canımız gitti. Bir canımız gitti, evet. Oo!
Damn!
Hoş geldin Emre Bey.
Over.
Şu zopayı alayım. Teker teker o zopa olmasaydı. Abi bu sopalı ablayı dövmemiz gerek.
Can't keep up.
La kaç kaç. Kaç oradan kaç. Abi canımız gitti. Geri bas, geri bas, geri bas. Ya abi kaçamıyor mu geriye ya? Evet, 23 yaşına bastık.
Just stay
Mermer hoş geldin, hoş geldin. Bir dakika arkadaşlar. Stratejik savaşacağız. Bir saniye.
Not so tough after all.
O, lan. Abi hepiniz zopalı mısınız ya? Evet. <clears throat> 26 yaşına geldik.
Why won't you die?
Ha neyse, öldürdüklerim ölüyor. Gel bakın, gel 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 gel. Seninle bir hesabımız vardı. Ben ölmem. Bir kez ölür, bin kez diriliriz biz.
I pity you.
Emre seninle çok ilgilenemeyeceğim. Dayak yiyorum çünkü. Abi şu zopayı alaydık ya. Oğlum karılardan dayak yedik. Karateleri dede yapacaksın ha. Karakteri muhtemelen. Ha ben sürekli shift'e basıyorum ama hayırlısı olsun. Evet. Hasarım arttı.
Down, Deborah.
Sağlığım düştü. Arkadaşım bir dur. Bak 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 bak.
Not so tough after all.
Abi 350 puan almışız. Bu yol iyi değildi bence. Oğlum bunlar yerde ölmemiş mi bunlar? Yaş 30 oldu. Ya ne şiddeti be. Ha burada daha çok kişiler var gibi zannediyorum. Abi sakallarım çıktı. Bir birbirimi gitseydin. Zopamız var Allah'tan. Zopaya güveniyorum değil mi? Ya bu oyunun olayı ölmek arkadaşlar. Yaş 30, daha yolun yarısı değil lan, 35 o.
Talk once we wrap this up. Fat fuck. Hey!
Oğlum adam olun adam. Adam olun adam. Kafaya şişe atmak ne ya? Bu ne? Oğlum şiş, benim zopam nerede ha? Aa. Oha. Huç huç huç. Daha iyi. Süpürgeyle dalacağım onlara, şişe almayacağım. Merhaba. Oğlum lan.
Can't keep up. Shit!
Basittim bebeğim. Zopan nerede? Süpürgemi verin. Süpürgenin durabilitesi bitti. Şişe alırım ben de. Hadi bakayım. Şuradan mı gidecek? Oğlum paspasın gücü tabi lan, ne sandın? Paspas değil bir kere, fırça. Cahil seni. Abi şuraya gitmek istemiyorum ama mecbur gitmem.
Guys, we got.
No freaking way!
Yani biri gitti. Allah, bu sopayı dövmem gerek. Bu bana vurursa beni öldürür. Evet öldüm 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 öldüm. Of 5 yaş gitti, 5 yaş. Ay. Yaş 35. İşte şu an yolun yarısındayız.
Haven't you had enough?
Aa, sakallarım daha büyüdü.
Nerves get the better of you?
Abi burada çok öleceğiz. Anlaşıldı. Burada çok öleceğiz. Lan nasıl can yeniliyorsun?
He has a weapon. Got regrets now?
Lan kafama şişe atıp öldürdü beni. Evet 41.
What the? Again?
Ölüme doğru. Son sayım. Ölüme yaklaşıyoruz arkadaşlar. 41. 41 sıkıntı iş. Hayırdır oğlum, hayırdır ya? Bacağını alevli. Alın lan.
Not so tough after all.
Abi bu. Hüh. Şu zopayı alalım da. Aleyküm selam, izlemek lazım. Açacağım güzel kardeşim. Daha dur, ilk başladık. İlk başladık daha. Yeni başladık. Açarız. Acele etme. Buraları dövmüşüz. Şuradan gidecek galiba. Ve ben bunu ilk defa oynuyorum. Zaman hızla geçiyor. Vallahi billahi ya. Oğlum şurada bir şey oldu lan. Size bakıyordum, göremedim. Aha. Beceri ağacı. Maksimum yapıyor. Haklamada sağlık. Haklamada sağlığı açamıyoruz lan. Aleykümselam, izlemek lazım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Vallahi ödülümü aldım yani. Shift. Tamam, beceri ağacımızı açalım. Döner tekme odağı. Aç. Ha. Tamam. Güçlü süpürme. Ani tekme. Dur dur geri. Ben şeyi açacağım. Dur, başlangıç önemli ileri hareket başlangıç saldırısı. Ani tekme değil. Dönen kanca. Ha.
500 XP'm kalmış. Bunlar ne? İtme iptali. Kafa atma. Yok, kafa atma. Silah yakalama. Hey, ama ben bu böyle benim bir şeyim yok ya. Beceri ağacı açtım açtım. Beceri ağacındayız şu anda. Döner tekme, güçlü süpürme. Bunu alalım. Tamam ya, yeter şimdilik bu kadar. Arkadaşım zopanı alsana ya. Oğlum deminden şimdiye mi geldik? Evet. Burada bir şey yok lan. Tamamdır, izlemek lazım. Bunu unutmam. İtmeyi açarız bir dahakine. Şuradan mı gidecek lan? Oğlum map'i yok mu la bu oyunun? Yokmuş. Ha, buralarda dövdük. Yani buralarda dövdük. Geriye gidiyoruz biliyorum. Evet, buradan gidemiyoruz. Mecbur bu taraftan gideceğiz. Tamam, zopamız var. Ben yön duygusu sıfır bir insanım arkadaşlar bu arada. Onu size bir baştan bir belirteyim. Hani abi yanlış gidiyorsun gibi şeylere kızmam. Şimdi burada bu karıyı dövdük. Burada buralara baskın attık. Yaşlandık falan. Buradan atlayamıyoruz. Tam buraya geldik. Bu haberleri dövdük. Buradan gidiyoruz. İyiyim Skyrim delisi. Furkan sen nasılsın? Bak unutmamışım seni. Normalde unuturum. Ne oldu? Hey. Nereye atlayacak ya? Q'ya basıyorum. Şuraya mı atlayacağız? Evet. Bak kardeşim. İyi, Allah kolaylık versin kardeşim.
Ben Q'ya basıyorum işte. Q. Bakın. Şuraya mı atlayacağız? Evet. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz lan kaçakçılar? Ulan nasıl bir tekme vurdu öyle be? Oo.
Another jump here. I can make it.
Başarabilirim. Evet ama burada bir alet bulmam gerek ya. Buradan gitsek atlamamıza gerek var mı? Atlayacakmışız. Lan. Aha. Eyvah.
Shame I'll have to throw you back through it.
Eyvah eyvah. Bu dayı bizi öldürecek. Burada kesin 5-6 yaş atlayacağız. Selamı.
Too late to back out now. Yeah.
Yok ben biliyorum ya burada yaş atlayacağımızı. Bu dayıyı nasıl döveceğiz ya? Evet bossları çok 46 yaşında olduk evet.
You've got determination.
Evet sakalımız uzunu.
Did you forget how to fight?
Abi kalkayım mı? Zor.
What the? No way.
Evet fem yok. Lan! Dayı bir dakika. Dayı bir dakika. Öldü mü lan? Aa öldü lan. Aa paralar. Faturalar. Araştır. Uyuşturucu parası, haraç parası, hiç şüphesiz kanlı para da var. Yani. Valla 71'de ölüyorsun. Onu biliyorum. Ya dayak yiye yiye bir yerlere varacağız arkadaşlar yani. Burada dramatize etmeyelim. Buradan atlayacağız muhtemelen. Önümü göremiyor. He, aşağı atladık. Tamam. Dur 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 dur. Şuradaki lavuğu bir öldürelim.
71 diye biliyorum ben ama. Abi nerede ne varsa öldürelim. Sıkıntı çıkmasın sonra.
Come on, come on, speed this up.
Abi Assassin's Creed gibi böyle sessizce yaklaşıp boğazlasak olmuyor mu ya?
I don't want to be late for the club. Who in the fuck are...
Yani biri gitti, çabuk öldürdük. Tamam, daha hızlıyız. Yıldırım eller kazandık. Abi şu tekmeliler sıkıntılı. Öleceğiz galiba. Öleceğiz, öleceğiz. Evet, öleceğiz. Evet. Bakın arkadaşlar, artık yaşlı bir adamım. 58 yaşındaki bir adama bak saçlarım akpak oldu.
Just enjoy the taste of the... I'm waiting for you!
58 yaşındaki bir adama böyle vurulmaz. Ama daha iyi vuruyorum şu an arkadaşlar. Sayaç var. Onu sıfırlarsan iyi olur benim amca yardım. Yok, sıkıntı yok kardeşim. Paylaşabilirsin bilgilerini. Hiç sıkıntı yok. Sayaç derken şu yeteneklerimizi... Ha, sayaç dediğin anladım. F tuşu. Anladım, anladım. Tamam. Sayaç dediğin F tuşu, anladım. Tamam. Yaparız, yaparız. Onu da yaparız. Ona zopa varmış orada. Gerek yok. Bizim zopamız var. Merhaba. Hello.
How the fuck you get in here?
Ben nasıl mı girdim? Böyle girdim koçum.
Heard about your keys covering things a lot easier.
Evet.
Don't even think about it.
7 yaş. 7 yaş.
This list for you ends here and now.
65.
Want some more? Be careful! He's got...
Ha, sayaçtan kastım bu yaş sayacı, anladım. Tamamdır. Evet, hızlı. Aa, bir grup anahtar. Bu arada depoyu açmak daha kolay olacak. Tamam, güzel. Geri tuşu.
These'll be useful.
Evet, işimize yarayabilir. Zaten ilk buraya girecekmişiz. Şurayı açmak için.
Hı, metal kapı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Doğru. Aleykümselam zalimcim, hoş geldin. Vallahi yaşım arttıkça herhalde vuruşum da artıyor, anlamadım ki. Abi buraya girmeden, buraya başlamadan önce YouTube için bir bölüm arası verelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili YouTube'daki arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.